Evet arkadaşlar, üslü ifadelerde kaldığımız yerden devam ediyoruz bu videomda da. İlk önce size küçük bir hatırlatma yapacağım arkadaşlar. Biz sayıların ondalık gösterimini yaparken burayı tam kısım, buraya da kesir kısmı diyorduk. Bunların tek tek basamakları neydi? Binde birler, yüzde birler, onda birler. Bu neydi arkadaşlar? Birler, onlar ve yüzler basamağı. Bunları ifade ederken mesela binde birler basamağına 10 üzeri eksi 3 diye kesir kısmını eksili, tam kısmını normal şekilde ifade ediyorduk. Bu çözümlemeler hakkında size küçük hatırlatmalar yapacağım. 702.88 demiş. Şimdi biz bunu yaparken ne yapıyoruz arkadaşlar? Yüzler basamağı değil mi? İlk şunu yapalım. 7 çarpı 10'un karesi artı 0 olduğu için yazmıyorum. 2 çarpı 10'un 0. kuvveti artı 8 çarpı 10 üzeri eksi 1 olacak. Bu da 8 çarpı 10 üzeri eksi 2 olacak değil mi arkadaşlar? Şimdi şuna bakıyoruz. Bunu yazarken de nasıl yazacağım? 1 çarpı 10 üzeri 1 artı 6 çarpı 10 üzeri 0 artı 0 olduğu için yapmıyoruz. 3 üzeri 10 üzeri eksi 2 diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ifade edeceğim. Bunlar basit diye hızlı hızlı geçiyorum. Çözümlenmiş hali verilmiş bize bu şekilde. Bakıyoruz. Ben 4'ü yazdım. 3 0 olduğu için demek ki bu binlerdeymiş. Attım. Bu neden? Bu sıfırıncıydı çünkü. Bu üçüncü kuvveti, bu ikinci kuvveti, bu birinci kuvveti. Bunu da yazarken direkt 3 diye yazıyorum. Şimdi virgülü koydum. 25 oldu sayım. Evet arkadaşlar, çok büyük ve çok küçük sayıların onun kuvvetlerine göre kullanarak yazalım diyor. Şimdi bunları yazarken nasıl yapacağız bakalım. Örneğimizde bize ne demiş? 2 trilyon sayısını 10 sayısının kuvvetlerini kullanarak yazalım. Şimdi 2 trilyon neydi arkadaşlar? Trilyonda kaç tane sıfır vardı? Bana ilk önce onu söyleyin bakalım. 12 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane. Ben bunu 2 çarpı 10 üzeri 12 diye ifade edebilirim. Ya da sıfırın birini buraya alırım. O zaman bundan bir basamak düşeceğim. Ondan sonra bunu 200 yazarım. Ya da 2000 yazayım hadi arkadaşlar. O zaman ne yapacağım? 10 üzeri 9 olmayacak mı 2000 yaptığımda? Peki 0'ı 0.2 diye yapsam, 0 tam 10'da 2 diye yazsam, o zaman ne yapacağım arkadaşlar? Bir tane sıfırını fazla ekleyeceğim. Değil mi arkadaşlar? Bu şekilde ifade ediyoruz. Bize bu şekilde ifade etmemizi istemiş. Bunları da yapmış olduk. Evet, şu örneğimize bakalım. 3,75 çarpı 10 20. kuvveti eşittir 3750 çarpı 10 üzeri x. Biz bu x'i nasıl bulabiliriz diyor arkadaşlar. Şimdi baktığınızda burada 20 demiş değil mi? Burada da baktığımda arkadaşlar 1, 2 yaptığımda 1, 2, 3 olmuyor mu? Yani 3 tane virgül atmış. Sıfırı saymıyoruz.
1, 2, 3 demiyor muyuz? O zaman ne yapacağız arkadaşlar? 20'den ben 3'ü çıkartırsam 10 üzeri 17 gelmez mi? Yani demek ki x gördüğüm yer ne olacakmış? 17 olacakmış arkadaşlar. 3 tane sıfırı atıyoruz. Evet, şimdi bu örneğimize geçelim. 16 tam %75 çarpı 10 üzeri eksi 36 eşittir. X diyelim buna da, işte 10 üzeri eksi 4 demiş. Yani ne yapmış? 2 sıfır buna eklenmiş. Yani 2 virgül gidecek bu, değil mi arkadaşlar? O zaman bunu nasıl ifade edeceğim ben? Eğer gidiyorsa 2 tane atmayacak mıyım? 1, 2. Attığımda 0 tam binde 675 olmaz mı arkadaşlar bizim şu kutucuğumuz? Bu şekilde ifade edelim diyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir örneğimize geçtik. Evet, bu neymiş? Bilimsel gösterim. 1 küçük eşittir A mutlak değer içerisinde, o da küçüktür 10 ve m bir tam sayı olmak üzere A çarpı 10 üzeri m biçimindeki ifadelere bilimsel gösterim deniyormuş arkadaşlar. Şimdi ilk önce ne demiş bize? Yukarıdaki ifadelerden bilimsel halde olanları belirleyelim. Bilimsel halde olmayan gösterimleri bilimsel hale getirelim. Şimdi A şıkkına bakıyorum arkadaşlar. Bilimsel olması için ya 1'e eşit ya da 10'dan küçük olması gerekiyordu ya da 1'den büyük ve eşit olması gerekiyordu. Ben bakıyorum şu ifadem benim şu iki sayımın arasında değil mi? 1 ile 10'un arasında. O zaman bu nedir? Bilimsel bir gösterimdir. O zaman bunu geçiyorum. 2500 demiş. Arkadaşlar 2500 bu ifadeler aralığında değil. 10'dan büyük. O zaman ben ne yapacağım arkadaşlar? Bunu bilimsel gösterimde yapmak istiyorum. O zaman benim bu sıfırlarını atmam lazım. Yani sıfırlarını attığımda ne olacak? Şunu şu hale getirsem, 2.5 haline getirsem, ne olacak? 3 tane sıfırı arttırıyoruz. O zaman ne olacak? Bu 10 üzeri eksi 72 olacak. Şimdi C'ye bakıyorum. 0,4 demiş bana. Baktığımda şu iki aralık arasında değil. O zaman bunun iki aralık arasında olması için 4 olması gerekiyor. O zaman ne olacak? 4 yapmak için ne yapıyorum? Bir sıfır daha atıyorum. Bu da ne olacak? 4 çarpı 10 üzeri 19 olacak. Evet arkadaşlar, bu da bilimsel gösterimleri bunların. Şimdi bir soru daha varmış. Güneş ile dünya arasındaki uzaklığı bilimsel olarak yazalım. Arkadaşlar şimdi bakıyoruz. 14 milyon 900 bin mi bu sayımız? Biz bunu bilimsel gösterim şeklinde yazacaksak. Şimdi şöyle 14 milyon 900 bin zaten bir kere büyük. 1 ile 10 aralığında olmuyor. 1 ile 10 aralığında olması için 1 virgül %496 şeklinde yazabilir miyim? O zaman kaç tane sıfırım kalıyor arkadaşlar? Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10 üzeri 8 diyeceğim ve bu şekilde ifade ediyorum ifademi. Şimdi arkadaşlar size üslü ifadelerle ilgili birkaç tane yeni nesil soru göstereceğim. Şimdi bunlara bakalım. Bir miktar mavi boncuk aşağıdaki kaplara verilen kurallara göre paylaştırılacakmış. Birinci kaba 3 adet boncuk konulacakmış. Birinci kaptan sonra her bir kaba bir önceki kapta bulunan boncuk sayısının 3 katı kadar daha boncuk konulacakmış. Ya burası 3 ise burası ne olacak? 3 çarpı 3'ten bu da 3'ün karesi demek değil mi? Bu da 3'ün birinci kuvveti demek. Evet, devam edelim. Kurala uygun olarak dağıtılacak boncuk kalmadığında kalan boncukların hepsi sıradaki kutuya atılacakmış. Buna göre yukarıda verilen kurallara göre boncuklar dağıtıldığında kaçıncı sıradaki kapta 3. sıradaki kapta bulunan boncuk sayısının 243 katı kadar daha boncuk olacağını bulalım. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Bu 3'ün 3. kuvveti değil mi? Bize 3. kap demiş çünkü. Bunun 243 katı olacakmış. Şimdi ben bunu hesaplarken 3 üzeri 3 çarpı 243. 243 3'ün kaçıncı kuvvetiydi arkadaşlar? 5. kuvvet dediğinizi duyar gibiyim. O zaman 243 katı, o zaman bunun 3 üzeri 8 olmayacak mı arkadaşlar? Yani 243 katı kadar boncuk olacağını bulalım. Kaçıncı sıradaymış? 8. sıradaki kutusunda 3. sıranın 243 katı kadar boncuk varmış. Evet, şimdi diğer örneğimize geçelim. Evet, okuyalım bakalım. Esra'nın evi ile okulu arasındaki yol yukarıdaki gibidir. Şu gördüğünüz gibi. Esra okula giderken yolun 1. 2. ve 3. bölümlerini yürüdüğü yolların uzunlukları sırasıyla 2A, 2B ve 2C'ymiş arkadaşlar. A asal sayıymış. C büyüktür, B büyüktür. A sıralaması vardır. 2A ama 2 üssü A artı 2 üssü B artı 2 üssü C küçüktür 400 metredir. Buna göre Elif'in yürüdüğü yolun ikinci bölümü ile birinci bölümü arasındaki fark en fazla kaçtır? Şimdi bize arasındaki farkın en fazla kaç olduğunu soruyor. Şimdi ben A asalmış ve burada bir kuralımız var. Bakın 400'den küçük olacak bu ifadem. O zaman ben A'yı küçük bir asal sayı alayım. Asal sayılarımızda küçük olan hangisiydi? İlk önce şunları yazalım. O zaman ben A'ya arkadaşlar burada 2 desem olmaz mı? Olur. Evet, direkt 4 oluyor değil mi? Şimdi artı diyeyim. B'ye kaç demem gerekiyor? Şimdi ikinci bölümü ile birinci bölümündeki fark en fazla olur. B'ye kaç dememiz gerekiyor? Şöyle düşünürsek B'ye 7 desem, B'ye 7 diyeyim. C'de 8 olsun. Çünkü şimdi kuvvetlerin hesapını 400'den küçük olacak arkadaşlar. O yüzden böyle küçük sayılardan veriyorum. 128. 2 katı bunun ne kadardır? 2. 256 yapıyor. O zaman bunu topladığınızda arkadaşlar 400'den küçük bir ifade gelmiyor mu? Geliyor. Daha zaten fazla verirseniz olmuyor arkadaşlar. O zaman 400'den ifademiz büyük oluyor. Bunu oluşturabilmek adına 7 ile 8'i verdik. Evet, şimdi bize ne demişti? İkinci bölümü ile birinci bölümündeki fark en fazladır diyor. 124 diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi diğer örneğimize geçelim bakalım. Diğer örneğimizde neymiş? Bir üçgen verilmiş. Bu üçgen içinde 2 yazıyor arkadaşlar. 2 çarpı 3'ün karesi. Bir kare verilmiş. 3 çarpı 4'ün kübü. X kenarlı bir çokgen içerisine yazılan sayılarla ilgili olarak yandaki bir kural tanımlanmış. Buna göre şimdi arkadaşlar şu çok belirgin olmamış. Şöyle eksi 3 var. Bize bunu soruyor arkadaşlar. Bu kurallara göre biz bunları nasıl yerleştirebiliriz diye. Şimdi kare olduğunda ne yapmış? Karenin içindeki sayıyı yazmış ilk başta. Daha sonra da kenar sayısının üstüne içindeki sayıyı yazmış. Evet, oldu. Aynı şekilde yine içindeki sayıyı yazmış üçgende. Kenar sayısını yazmış 3. İçindeki sayıyı yazmış eksi 2 diye. Şimdi ben ilk başta eksi 3 ile eksi 2'yi çarptığımda arkadaşlar 6 gelmiyor mu? Geldi. 4'ün ama eksi dediği için eksi 3. Katı pardon üssü dediği için ne yapacağım? 4'ün kübünden 64 geldi çarpı 3'ün karesi ama yine eksi dediği için bunu 1 bölü şeklinde yazacağım. Şu şekli almadım arkadaşlar. Peki ben 6 ile 9'u sadeleştirdim 3 ile. Burası 2 geldi. Burası da 3 geldi. Peki ben 2 ile de bunu sadeleştirme. Burası 32 geldi. Burada 1 kaldı. 32 ile 3'ü çarptığımda kaç gelir arkadaşlar? 1 bölü 96 gelir. Yani bu ifademin çarpımı 1 bölü 96'ya eşittir diyorum. Evet arkadaşlar, üslü ifadeleri burada sonlandırıyorum. Hepiniz testlerinizi lütfen düzgünce çözün. Yapamadıklarınızı bana atabilirsiniz.